20 dakika sürecek olan dağ meditasyonu için rahat edebileceğin bir oturma pozisyonuna yerleşmeye başlayabilirsin. Belki yerde ya da belki sandalyede oturuyorsun. Bedenin oturduğu yerden aldığı desteği ya da sandalyedeysek ayak tabanının yerle temasını fark edelim. Oturuşumuz mümkün olduğu kadar sabit ve dengeli. Üst beden yukarı doğru uzanırken omuzlar rahat, eller dizlerin üstünde. Ve şimdi nazikçe bedene doğru dönelim ve onu içeriden hissedelim. Ayaklar, bacaklar, kalçalar, alt beden ve üst beden, eller, omuzlar, boyun ve başın tamamı. Ve senin için uygunsa gözleri yavaşça kapatabilirsin. Bu senin için uygun değilse gözler açık kalabilir ve bakışlar aşağıda dinlenebilir. Ve hazır olduğunda dikkati nefese getirelim. Nefesin yarattığı bedensel hisleri ve bedensel hareketleri fark edelim. İzin verelim. Nefes şu an nasılsa öyle olsun. Kendi duraklarında, kendi ritminde, doğal halinde kolaylıkla aksın nefesler. Şu an nefeste değiştirilmesi gereken bir şey yok. Beden nasıl nefes alması gerektiğini biliyor. Bir şey yapmaya gerek duymadan şimdi ve buradayız. Ve izin verelim, beden de bir bütün olarak burada var olsun. Bedenin oturuşu, onun şu anki duruşu, bu bütünlüğün ve meditasyondaki kararlılığın bir göstergesi.
Burada dinlenirken izin verelim. Zihnin gözünde bir dağ resmi belirsin. Gerçekte ya da bir fotoğrafta gördüğün, belki de şu an hayalini kurduğun en büyük ya da en güzel dağ. Ve izin verelim bu dağ resmi dikkatin merkezine yavaşça yerleşsin. Şu an zihninde belirgin bir resim oluşmadıysa sadece dağın varlığını hissedelim. Onun şeklini, gökyüzüne uzanan karla kaplı tepesini, yer kabuğuna yerleşmiş kayalarla, taşlarla çevrili ya da belki yumuşak çimlerle kaplı eteklerini hissedelim. Bulunduğunuz yerden ona doğru bakarken ne kadar heybetli, ne kadar kıpırtısız, ne kadar güzel olduğunu fark ediyoruz. Belki senin dağında karlar, dağın tepesini, doruk noktasını, eteklerini, ağaçlarını bir battaniye gibi kaplamıştır. Ve eteklerinde küçük dereler akıyor, belki alçak şelaleler var, belki de tek bir tepe noktası var, belki de birden fazla. Ya da belki dağ göllerine de ev sahipliği yapıyor senin dağın. Bu dağı inceleyelim. Onun özelliklerine bakalım. Ve hazır olduğunda bu dağı kendi içine taşıdığını, dağ ile tek ve bütün olduğunu hayal edebilirsin. Onun heybeti, onun kıpırtısızlığı seninle bir bütün. Dağ ve sen artık teksiniz. Burada otururken beden de bir dağ gibi. Başı dağın tepesi ve omuzlar, kollar dağın yamaçları, kalçalar, bacaklar dağın kökleri. Burada minderde ya da sandalyeye yerleşmiş beden en derin pelvisten ve omurgadan yukarı doğru yükseliyor.
Burada oturmaya devam ederken her nefeste biraz daha dağ oluyoruz. Dışarıda yaşam dolu ve canlı. Aynı zamanda içeride sabit ve kıpırtısız bir dağ. Sözcüklerden, düşüncelerden ötede, merkezde, yeryüzünde kıpırtısızca var olmak. Ve biz burada dururken, yani dağ olarak kıpırtısızca burada dururken, güneşin dağın üzerinde gökyüzündeki yolculuğunu, ışıklar, gölgeler, renklerin andan ana değişmesini de fark edelim. Ve bunlar olurken dağın yüzeyi hayat ve canlılıkla dolu. Küçük dereler, minik şelaleler, bitkiler ve vahşi yaşam dağın yüzeyinde hayat buluyor. Dağ durmaya devam ederken gündüzler geceye, geceler gündüze dönüyor. İç ısıtan parlak güneşi, serin ve yıldızlarla dolu gece takip ediyor. Ve yeniden gün doğumuyla gökyüzü aydınlanıyor. Bunların hepsiyle birlikte dağ burada duruyor. Her değişimi yaşıyor, deneyimliyor ama kendi olmaya devam ediyor. Mevsimler değişiyor. Dağ sakince duruyor. Hava durumu değişiyor. Dağ sakince duruyor. Günler değişiyor. Dağ sakince duruyor. Yaz geldiğinde dağın tepesindeki ve gölgelerindeki karlar dışında dağdaki bütün karlar eriyor. Sonbaharda dağ kızıl renklerle bezenmiş örtüsünü çekiyor üzerine. Ve kış geldiğinde karlar ve buzlarla kaplanıyor. Ve herhangi bir mevsimde dağ kendini bulutlar ya da sislerle kaplanmış bulabiliyor. Ya da buz gibi bir yağmurun sert damlaları vuruyor üzerine.
İnsanlar dağı görmeye geliyorlar. Bazı günler dağın ne kadar güzel olduğu ile ilgili yorumlar yapıyorlar. Bazı günlerse hava sisli ya da bulutluyken veya karanlıkken bugün dağı görmek için hiç güzel bir gün değil diyorlar. Dağ için bunların hiçbirinin önemi yok. Dağ kendisi olmaya devam ediyor. Bulutlar geliyor ve geçiyor. İnsanlar onu seviyor ya da sevmiyor. Dağın heybeti ya da güzelliği bir nebze olsun eksilmiyor. İnsanların söyledikleri, ondan hoşlanıp hoşlanmadığı, onu görüp görmemeleri, güneş ya da bulutlar, kavurucu ya da dondurucu günler, gündüz veya gece. Bunların hiçbiri dağın heybetini ve güzelliğini değiştirmiyor. Dağ sadece duruyor. Dağ öylece var oluyor. Fırtınalar onu ziyaret ediyor. İnanılmaz büyüklükte kar, yağmur, rüzgar geliyor. Bunların hepsi olurken dağ var olmaya devam ediyor. İlkbahar geliyor, ağaçlar yapraklarla doluyor. Dağın eteklerinde çiçekler açıyor. Kuşlar şarkı söylemeye başlıyor. Sular eriyen karlarla coşuyor. Bunların hepsi olurken dağ sadece duruyor. Yüzeyde olanlar onu milim oynatmıyor. Dağın yüzeyi, mevsimleri, değişen havayı yaşarken dağ içeride kendi özgürlüğünde var olmaya devam ediyor. Aynı onun gibi biz de burada meditasyon yaparken, burada dururken bir dağ olmak nasıl hissettiriyor? Ona bakıyoruz.
Dağın tepesi başımız, onun etekleri kollarımız. Dağın dünyaya yerleşen altı, dağın kökü bacaklarımız ve ayaklarımız. Onun kıpırtısızlığını hissedelim. Onun sabitliğini, onun köklenmişliğini. Ve biz de hayatın getirdiklerini yaşarken, onların gelip geçmesini izlerken, her anda, her dakikada, saatte, günde ve yılda tüm bu süre boyunca aslında bir dağ gibi durduk. Yaşamda veya meditasyonda fark etmez. Zihnin, bedenin ve dış dünyanın durmaksızın değiştiğini, bizim de aydınlık ve karanlık zamanlarımız olduğunu, gündemimizde hareketli ve hareketsiz zamanların olduğunu, renkli ve sönük anlarımızın olduğunu fark ederek, bunların olduğunu bilerek biz de büyük ya da küçük fırtınalar yaşıyoruz. Dış dünyanın katılığı ve zorbalığıyla başlatılmış fırtınalar belki. Ve zihnimiz ve bedenimiz bazen fırtına yüzünden harabeye dönüyor. Soğuk, yağmur, karanlık onu acıyla dolduruyor. Ve bazen güneş içimizi ısıtıyor. Neşe ve coşkuyla, mutlulukla doluyoruz. Dışarıda hava durumu değişse de içimizde doğamız, özümüz değişmiyor. Ve meditasyonda dağ gibi olmak hayatta da bize güç ve kararlılık kazandırıyor. Aynı zamanda netlik, farkındalık ve persfektif. Duygulara, düşüncelere, yaptıklarımıza, yaşadığımız içsel fırtınalara, krizlere, hatta kontrolümüz dışında başımıza gelenlere. Belki dağın yaşadığı hava durumunu mevsimler olarak görebiliriz. Hepsini kişisel algılıyor olabiliriz. Ama belki de konunun her zaman ve düşündüğümüz kadar bizimle ilgisi yoktur.
Belki sadece hayat oluyordur. Tıpkı herkese olduğu gibi. Yaşamın yağmurları, güneşler, fırtınalar, hepsi ama hepsi yok sayılmak ya da reddedilmek için değil, fark edilmek, onurlandırılmak ve hissedilmek isterler. Böylece bizi biz yapar ve daha derin bir sakinliğe, sessizliğe, bilgeliğe kapı açarlar. Dağlar bunu bize öğretebilir. Hatta izin verirsek daha fazlasını bize öğretebilirler. Eğer sen de dağ olmayı sevdiysen, dağın heybetini ve sakinliğini belki meditasyon pratiğine taşımak istersin. Arada dağ belki sana farkındalıkla, kıpırtısızca oturmanın ne demek olduğunu anlatır. Ve bu meditasyonun sonunu bize hatırlatacak cümleye kadar sessizlik içinde dağı hissetmeye, dağ olmaya devam edebilirsin. Ve hazır olduğunda gözler kapalıysa kendi zamanında onları açarak bu meditasyonu bitirebilirsin.